Yine bakım evi, yine skandal. Tekirdağ'da özel bir bakım merkezinde kalan engelli yaşlıların içler acısı hali bir engelli yakını tarafından kaydedildi. Burası Tekirdağ'da yaşlıların bakıldığı özel bir bakım merkezi. Bakıma muhtaç 38 yaşlı sağlıksız koşullarda yaşamaya çalışıyor. Vücutlarında yaralar oluşan engelli yaşlılar adeta ölüme terk edilmiş durumda. Bakımsızlıktan incecik kalan bu hastanın bacağındaki yaraysa neredeyse kangren olmuş. Kaderlerine terk edilen 38 kişinin durumu perişan. Gözlerindeki korku iddiaya göre gördükleri şiddetten kaynaklanıyor. Bazı yiyeceklerin çürüdüğü bakım merkezinde yaşlılara verilen yemeklerin açıkta bekletildiği de kameraya yansıyor. Bakım evi engellilere verdiği hizmet karşılığında devletten para alıyor. Bu görüntülerin iletildiği Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü bakım evini incelemeye aldı. Ancak bakım evine sadece uyarı cezası verildi.